Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki o beş parmak dağlarındaki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını, Türk bayrağını, bunları artık almışlar ve bunları görüntülü olarak gönderiyorlar. Aynı şekilde Girne Limanı'nı bu görüntülerden görebiliyoruz. Ve ülkemizle ilgili bu görüntüler de gelmeye başlıyor. Her geçen gün daha da bu yoğunlaşarak gelecek. Tabii o gün TÜBİTAK'ın merkezinde tarihi bir olay gerçekleşirken, milletimiz için bir iftihar vesilesi gerçekleşirken, ne yazık ki 10 gündür Türkiye'de başka bir konu konuşuluyor. Değerli arkadaşlarım, Göktürk 2 uydusunun fırlatma töreninin yapıldığı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde gerçekleşen şiddete dayalı protesto eylemi tam 10 gündür ülkemizin gündemini işgal ediyor. Bakın burası çok çok önemli. Göktürk 2 sadece o anda canlı yayında verildiği kadar verildi. Ertesi gün şöyle biraz kenardan köşeden es geçildi. O kadar. Ya bu ülke için bir ilk. Bilimse bilim, teknolojise yüksek teknoloji. Türkiye bu alanda ilk defa bir ilke damgasını vuruyor. Yani sen bununla övünmeyeceksin de neyle övüneceksin? Ben şimdi yazılı ve görsel medyaya sesleniyorum. Yani siz bu ülkenin sevincini milletçe paylaşmak için acaba ne zaman adımları atacaksınız? Ve ben şimdi sizlerle birlikte aziz milletimizin şu iki fotoğrafı gözlerinizde canlandırmanızı ve bu iki fotoğraf üzerinde dikkatle düşünmenizi rica ediyorum. Bir tarafta uzaya gönderilen bir uydu var. Yerli imalat olan bir uydu var ki inşallah en kısa zamanda artık Çin'den değil, artık ülkemizde Karadeniz'den, Ege'den, Akdeniz'den inşallah bunu fırlatacağız. Onun da çalışmaları yapılacak. Türkiye'nin artık uydu teknolojisinde dünyanın 25 ülkesinden biri olduğunu gösteren bir fotoğraf var. Diğer fotoğrafta ise dikkatinizi çekiyorum. En ilkel saldırı aracı olan ilk çağların, hatta tarih öncesinin silahı olarak kabul edilen sapan var. Ama sapanla ne atılıyor? Orası çok enteresan. Demir leblebi atılıyor. Kime atılıyor? Polise atılıyor.
Ve polis ne oluyor? Düşman oluyor. Ertesi gün gazetede köşe yazarları vesaireleri hala utanmadan, sıkılmadan polisimiz biber gazı sıkmış. Ne yapacaktı? Sadece olayda demir leblebi atmak yok. Sırtlarda, çantaların içinde kilit taşları. Onun yanında molotoflar. O da geç, bir taraftan da kampüsün içinde otomobil lastikleri yakılıyor. Değerli arkadaşlar, bu üniversitenin kampüsünün içerisinde otomobil lastikleri yakılıyor. Şimdi ben merak ediyorum. Bu okulun yönetimi, akademisyenleri bu öğrencilere bu işi mi öğrettiler? Nasıl sapan kullanılır? Hangi cins kullanılır? Veya araba lastikleri ne zaman, hangi ortamda nasıl yakılır? Veya hatta molotof nasıl yapılır? Kimlere nasıl atılır? Bu mu öğretildi bunlara? Biz de öğrencilik yaptık ya. Biz kimsenin burnunu kanatmadık. Öyle yetiştik geldik. Ve öğrenciliğin ötesinde de ben de gençlik kollarında hep başkanlıklar yaparak geldim. Ama hiçbir zaman kendi yönetimimde olan hiçbir arkadaşımın da burnunu kanatmamaya ve kimsenin de burnunu kanatmak için bir olayın içerisine girmesine müsaade etmedik. Öyle geldik. Birçok şeylere uğradık ama hep bunlara sabırla göğüs gerdik. Şu anda da aynısını yapıyoruz. Şu anda da benim gençlerimize hep tavsiyem o. Siz elinde döner bıçağı olan gençlik olmayacaksınız. Siz elinde molotofla dolaşan gençlik olmayacaksınız. Siz bilgisayarla dolaşan gençlik olacaksınız. Siz bu ülkenin yarınlarını hazırlayan gençlik olacaksınız. Yani siz düşüncenizle mücadeleyi verin. Fikrinizle mücadeleyi verin. Gelip de bu şekilde bir mücadele olmaz. Demokrasi mücadelesi bu değildir. Ve maalesef sadece o okulun öğrencileri değil, dışarıdan farklı üniversiteden öğrenciler gelmek suretiyle orada böyle bir adım atılıyor. Biz o salonda Çin'den uzaya fırlatılan uydumuzu izlerken milletimiz nefesini tutmuş halde ekranlardan ilk milli gözlem uydumuzun fırlatılışını izlerken birçokları bu manzara, bu fotoğraf karşısında gözyaşlarına boğulurken dışarıda birileri sapanla, taşla, tahta sopalarla, molotoflarla polisimize saldırıyor.
Bakın ben bu eylemler konusunda, bu eylemlere karışan öğrenciler ya da sözde öğrenciler konusunda onların sırtını sıvazlayan hocalar, üniversite yönetimleri konusunda söyleyeceklerimi çeşitli vesilelerle söyledim. Ancak tabii burada üzerinde çok büyük bir hassasiyette durulması gereken bir başka konu var. 10 gündür işte o medya kuruluşları şiddet uygulayan bu göstericilerin sırtını sıvazlıyorlar. 10 gündür sosyal medyada, televizyon ekranlarında, gazete sayfalarında bunların avukatlığı yapılıyor. 10 gündür bu şiddet içerikli gösteri adeta kutsanıyor. Bütün bunlar yetmezmiş gibi ana muhalefet partisinin bakıyorsunuz genel başkanı çıkıyor, asla tasvip edilemeyecek bu şiddeti övüyor, bu eylemcilerin sırtını sıvazlıyor, onları teşvik ediyor. Bakın işte bizim milletçe bu tavrın üzerinde dikkatle, hassasiyetle durmamız gerekiyor. Türkiye'de üniversitelerdeki şiddet olaylarının maalesef hiç de masum olmayan bir geçmişi, bir tarihi var. Bizde bilinen ilk üniversite olayları değerli arkadaşlarım 1876 yılında ortaya çıktı. Sonrasında da çeşitli tarihlerde çeşitli nedenlerle öğrenciler maalesef bir araç olarak, bir malzeme olarak kullanıldı. Sokaklara sevk edildi. Ölmeye ve öldürmeye teşvik edildi. Türkiye çok acı sahnelere, çok acı hatıralara sahne oldu. Dikkatinizi çekiyorum. 1950'ye kadar, yani Adnan Menderes hükümetine kadar öğrenciler tek parti hükümetinin politikalarını desteklemek amacıyla hep nümayişe sevk edildiler. 1950'den itibaren de bizzat CHP eliyle, bizzat CHP teşvikiyle istikrarı bozmak, hükümeti zora sokmak, sokakları savaş alanına çevirmek için yine öğrenciler tahrik edildi. Yine öğrenciler maşa olarak kullanıldı. 1970'lerde bizzat benim neslimden birçok arkadaşım da kandırılan, kutuplaştırılan, kamplara bölünen o zavallı öğrencileri gördük. Onların çatışmalarını bizzat yaşadık. Bakın Anadolu'dan, köyünden gelmiş, hiç büyük şehir görmemiş, aynı sosyal tabakadan, aynı çevreden, aynı kültürden gelen iki öğrenci. Biri sağcıların eline düşüyor, diğeri solcuların eline düşüyor. Ellerine silah veriliyor ve birbirlerini öldürüyorlar. Biz bunların hepsini yaşadık. 12 Eylül sonrasında Mamak başta olmak üzere maalesef zindanlarda bir araya gelebilen bu öğrenciler ne büyük yanlış yaptıklarını ancak orada anlayabildiler. Ve ondan sonra da arkadaş oldular bir kısmı.
Ama ne olaylarda ölenler geri geldi, ne de o zindanlarda yaşanan zulümler telafi edilebildi. Türkiye'de bu kadar acı olaylar yaşanmışken, bu kadar ağır kayıplar verilmişken CHP'nin bugün çıkıp tıpkı tarihte yaptığı gibi şiddeti övmesi, şiddeti teşvik etmesi, bu öğrencilerin sırtını sıvazlaması çok büyük bir sorumsuzluktur. Değiştik diyorlar. CHP eski CHP değil diyorlar. Bana sık sık tarihi bırak, bugüne gel diyorlar. İyi de o zaman bu yaptığınız ne? Siz o kampüste yaşanan şiddet eylemlerini nasıl kutsayabilirsiniz? Bunu nasıl onaylayabilirsiniz? 1960'larda, 1970'lerde bir neslin hayatıyla oynayanlar, nice genç fidanın 20'li yaşlarında toprağa düşmesine sebep olanlar tarihten hiç ders çıkarmadan bugün aynı tehlikeli oyunu oynuyorlar. CHP son birkaç yıldır her fırsatta dikkat edin sokak sokak direniş çağrısı yapıyor. Sokak sokak direniş çağrısına karşılık bulamayan CHP şu anda bu öğrenci olaylarını teşvik ederek adeta sokak sokak direniş çağrısını bir kez daha öğrenciler üzerinden gerçekleştirmeye çalışıyor. BDP nasıl doğuda, güneydoğuda, diğer büyük şehirlerde masum çocukların eline taş verip onları polisin üzerine sürüp o çocukların arkasına saklanıyorsa bugün de CHP gençlerin eline taş verip molotof verip onların arkasına saklanıyor. Değerli arkadaşlarım, bu yol çıkmaz sokaktır. Bu senaryo bayat bir senaryodur. 1960'larda, 70'lerde gençleri tahrik eden bu zihniyet bugün de aynı yolu, aynı metodu izliyor ama buna ne milletimiz ne de biz izin vermeyiz, mahal vermeyiz. Bu ülkede her şey sandıkta olacak. Sandıkta. Alabiliyorsan neticeyi sandıkta al. O neticeye eyvallah de. Hükümetle bir hesabı olan varsa bu hesabı sokakta değil, sandıkta görsün. Bu millet bu hükümete 4 yıl çalış arkadaş diyor. Ve %50 ile bu görevi veriyor. Buna saygı duyacaksın. Buna saygı duymak zorundasın. Bu yollarla bunu değiştiremezsin. Bakın şurada daha bütçe ya, bütçe. Değerli arkadaşlarım, çok önemli. Bir yıllık bütçenin müzakeresini yapıyoruz. Yıllık bütçe. Bakın yıllık bütçenin oylamasında 321 kabul çıkıyor. Çok enteresandır. 135 veya 136 neyse hayır çıkıyor.
Ya muhalefetin toplam sayısı yaklaşık neredeyse 250'ye yakın. Nerede bu muhalefet? Ortada yok. Böyle sulu bir muhalefet olur mu? Böyle gayri ciddi bir muhalefet olur mu? En ciddi meselede ortada yoksunuz. Neredesiniz? Sadece mikrofona çıkıp kürsüden hakaret etmekle muhalefet yapılmaz. Gel orada oyunu kullan, görelim seni. Yoklar ortada. Ama hükümetle eğer bir alıp veremediğiniz varsa bunun hesabını çocukların, bunun hesabını gençlerin canı üzerinden değil, sandıkta görün. Sandık dışında yol arayanları geçmişte olduğu gibi kestirme yol arayışına girişenleri milletim affetmedi, affetmez ve ben inanıyorum ki affetmeyecek. Allah korusun bir başka siyasi parti, Allah korusun bir başka siyasi parti kendi kitlesini bu öğrencilerin karşısına dikerse o zaman CHP Genel Başkanı ne diyecek? Bu sorumsuzluğun hesabını nasıl verecek? CHP tarih boyunca bu olayların hesabını vermedi. Darbelerdeki rolünü sorgulamadı. Öğrenci olaylarındaki rolünü sorgulamadı. Çorum'daki, Sivas'taki, Kahramanmaraş'taki rolünü sorgulamadı. Bugün çıkıp sorumsuzca şiddet uygulayan eylemcilerin sırtını sıvazlamak klasik bir CHP pişkinliğidir. Medyayı da muhalefet partilerini de öğrenci olaylarını istismar etmekten, öğrenci olayları üzerinden tehlikeli bir oyun oynamaktan sakınmaya çağırıyorum. Hiç kimse bu ülkeye yeni acılar yaşatma hakkına sahip değildir. Hiç kimsenin 12 Eylül öncesi provokasyonları bu ülkeye yaşatma arzusu, isteği, özlemi olamaz. Tekrar ediyorum, bu tehlikeli bir oyundur. Bu bayat bir senaryodur. Bu geçmişte maalesef bizzat CHP eliyle yaşadığımız acı bir tecrübedir. Bakın biz 10 yıl boyunca gençliğe çok büyük yatırım yaptığımız gibi üniversitelerin sorunlarını çözme konusunda da tarihi nitelikte adımlar attık. Üniversiteleri yasaklardan kurtaran biz olduk. Üniversiteleri asli görevlerine döndüren biz olduk. Üniversiteleri sakalla, bıyıkla, başörtüsüyle uğraşan kurumlar olmaktan çıkarıp bilim yuvaları haline dönüştüren yine biz olduk. Açtığımız yeni 92 üniversiteyle 128.600 yeni yatak kapasiteyle ilave yurtlarla öğrencilerin hizmetinde olduk. Kredi ve Yurtlar Kurumu'nun 2002 yılında 494 milyon lira olan bütçesini 2013 yılında %978 artışla 5 milyar liraya çıkardık.
Buraya çıkardık. 2002 yılında 86 milyon lira olan yurt yatırım ödeneklerini 2013 yılında %634'lük artışla 626 milyon liraya çıkardık. Türkiye'de artık otel konforunda yurtlar inşa ediyoruz. Duşu, tuvaleti, banyosu, çalışma masaları içinde olan ve bir kişilik, üç kişilik odalarda öğrencilerimiz kalıyor. Kredi ve Yurtlar Kurumu 2002 yılında 193 yurtta 188.187 öğrenciye hizmet veriyordu. Bugün 345 yurtta 308.000 öğrenciye hizmet veriyor. 2003 yılından bugüne kadar 286 adet yeni blok ve yurdu hizmete açtık. Gençliğe yönelik bütün bu hizmetlerin koordinasyonu için Gençlik ve Spor Bakanlığı'nı kurduk. Bu sayede gençlik alanındaki hizmetlerimizi inşallah hem hızlandırdık hem de çeşitlendirdik. Gençlik ve Spor Bakanıma şunu söyledim. Devam eden inşaatlarla birlikte 2013 yılı sonuna kadar yurt yatak kapasitesini 400 bin rakamına ulaştıracağız. Bununla da kalmayacağız. Her bir yurt odasına bir mini buzdolabı koyacağız. Oradaki gençlerimiz, çocuklarımız ihtiyaçlarını oradan taze taze karşılasınlar. Pek çok ilde buzdolapları 2 Kasım 2012'deki toplu açılışta verdiğimiz talimatın ardından yurtlardaki odalarına ulaştı. Şimdi yurtlardaki 308 bin gencimizi Gençlik ve Spor Bakanlığı liderlik okullarında eğitimden geçiriyoruz. Gençlerimizi özgüveni yüksek, milli ve manevi değerlerine bağlı lider adayları olarak 2023'te, 2071'de emaneti devralmaya hazır hale getiriyoruz. Burada da durmayacağız. Sürekli yeni hedefler koyacağız. 2 Kasım'da Gençlik ve Spor Bakanımız ile Ulaştırma ve Haberleşme Bakanımız benim de şahitliğimde çok önemli bir protokole imza attılar. Altyapı tamamlandığında başlayacak bu hizmetle tüm yurtlarda ücretsiz internet devrini de biz başlatmış olacağız. Yıllık maliyeti 100 milyon lirayı bulan bu hizmetin de gençlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İngiltere'de üniversite öğrenim harçları tam 3 kat artırılırken daha yeni oldu. Üniversite öğrenim harçlarını kaldıran yine biz olduk. Farkımız bu.
2002 yılında 451.550 öğrenciye öğrenim kredisi veriliyordu. Şu anda biz 1.173.000 öğrenciye burs ya da kredi veriyoruz. Bu sayı 2013'te 1.304.000 öğrenciye çıkıyor. Başvuran her öğrenciye ayırt etmeksizin, dışarıda bırakmadan durumuna göre burs ya da kredi veriyoruz. Ama mutlaka veriyoruz. Bizden önce burs ve krediler 3 ayda bir verilirken biz şu anda bunu aydan aya öğrencilerimize teslim ediyoruz. Türk Cumhuriyetleri ve akraba topluluklardan gelen 4643 öğrenci kardeşlerimizi yurtlarımızda ücretsiz barındırıyoruz. Ödeme zorluğu içinde olan 7044 öğrencimizden de yurt ücreti almıyoruz. Şimdi geliyorum Türkiye genelindeki tüm üniversite öğrencilerini yakından ilgilendiren müjdemize. Değerli arkadaşlarım, 2002 yılında bir öğrenci burs ya da kredi olarak ne alıyordu biliyor musunuz? 45 lira. 2012 yılında bu rakam yaklaşık 5 kat artarak 260 liraya yükselmişti. 45 liradan 260 liraya. Şimdi 1 Ocak 2013 tarihinden geçerli olmak üzere burs ve kredilere %8 oranında artış yapıyoruz ve öğrencilerimize aylık 280 lira ödemeye başlıyoruz. Bitmedi. Aylık beslenme yardımı veriyoruz. Geçen yıl 180 liraydı, yani bu yıl. Şimdi bunu da 200 liraya çıkarıyoruz. Böylece öğrencilerimizin eline beslenme yardımı dahil aylık 480 lira geçmesini sağlıyoruz. Yüksek lisans öğrencisi master yapıyor. 2002 yılında ne alıyordu biliyor musunuz? 90 lira. Cık. Bugün 520 lira alıyor. 1 Ocak'tan itibaren yüksek lisans öğrencilerinin aylık burs ve kredisini de 560 liraya yükseltiyoruz. 2002 yılında 135 lira burs ya da kredi alan doktora öğrencisi bugün 780 lira alıyor. 135'ten 780'e. Bunu da önümüzdeki haftadan itibaren 840 lira olarak ödemeye başlıyoruz. Doktora öğrencisine.
Bu yeni rakamların öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Tüm öğrencilerimizin burs ya da kredilerini, beslenme yardımlarını annelerinin ak sütü gibi helal şekilde harcamalarını diliyor. Derslerinde başarılar temenni ediyorum. Ankara Sanayi Odası'nın değerli üyeleri, çok değerli kardeşlerim, sizlerin desteğiyle, sizlerin gayret ve emekleriyle Türkiye'yi her alanda büyütmeye devam edeceğiz. Yeni doğmuş bebekten yaşlılarımıza kadar hiçbir kesimi dışarıda tutmadan, hiçbir kesimi ihmal etmeden, hiçbir ayrıma tevessül etmeden Türkiye'yi daha ileri seviyelere ulaştıracağız. Dik duracağız ama dikleşmeyeceğiz. Demokrasiden taviz vermeyeceğiz. İnşallah 2023 hedefleriyle Türkiye'yi buluşturacağız. Son 10 yılda sizlerin her alanda büyük başarılarınızı gördük. Ki bu başarılar bizim için destektir. Bu desteklerin artarak devamını sizlerden özellikle bekliyoruz. Hem ekonomi için hem demokrasi için gayretlerinizin artarak devamını diliyoruz. Dünyanın neresine gidersek gidelim, hep dedik ki sizleri de yanımıza alacağız ve dünyayı birlikte dolaşacağız. İşte inşallah önümüzdeki hafta sonu yine çıkıyoruz bir Afrika seyahatine. Yine sizlerle beraber birlikte çıkıyoruz. 3 ayrı ülkeyi beraber dolaşacağız. Efendim buralar zaten gelişmemiş ülkeler falan yok. O gelişmemiş ülkelerle bu işi başlatarak oralarda kendi pazarlarımızı oluşturacağız ve bugün oraya giren orada kalır. Biz bunun adımlarını atıyoruz. Ve ben bir kez daha Ankara Sanayi Odası'nın 49. kuruluş yıl dönümünü kutluyorum. Bugün ödül alan çok değerli firmalarımızı, sahiplerini, yöneticilerini, çalışanlarını bir kez daha gönülden tebrik ediyorum. Az önce buraya girerken ASO'nun öğrencilerini gördüm. Bu beni ayrıca mutlu etti ve bu öğrencilerimize önemi artırarak devam ettirmeliyiz. Ve biz her organize sanayi bölgesinin içinde bu tür okulların, okullar derken tabii düz liseleri kastetmiyorum, meslek liselerinin artmasını istiyoruz. Ki oradan bu yavrularımız yetişsin, stajını orada yapsın ve mezun olduktan sonra da yine oralarda işi de hazır hale gelmiş olsun. Yeni yılın 2013'ün sizlere, ailelerinize, aziz milletimize, tüm insanlığa hayırlar getirmesini, barış getirmesini Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Başbakanım bir plakette alıyoruz.
Fotoğraf çektirip gidiyorum. Sayın Başbakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ankara Sanayi Odası Başkanı Sayın Nurettin Özdemir ve Ankara Sanayi Üyesi Meclis Başkanı Sayın Tarık Artukbaş, Sayın Başbakanımıza günün anısına bir plaket takdim edeceklerdir.